Bu düzgün çalışanlardan bir tanesi. Bunda bir sorun yok. Bu güzel. Bu sorunlulardan bir tanesi. Sürekli tıkır tıkır bir ses, çok titreşiyor. Böyle acayip takılıyor. Evet. Bu çok sert, döndürmesi çok zor bunu. Diğer motorlardan daha zor dönüyor bu şekilde. O kadar öyle değil ama bundan da yine çok fazla ses geliyor ve uzun süre çalışınca koku gelmeye başlıyor. Şöyle göstereyim. Şu motordan çok ses geliyor, çok titreşiyor. Bu normal bir ses değil. Ve zaten bir koku geliyor bu bir süre sonra. Normalini takıyorum. Gayet güzel, hiç titreşmiyor bile. Bu çok titreşiyor. Bu zaten dans ediyor. Elimde çalışmıyor, takılıyor. Ve çok zor dönüyor bu.